Arkadaşlar ben bugün LoL'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu onaylayalım. War wick kilitliyorum hocam. Ben War wick oynayacağım. War wick win. Hadi ama başlayalım artık. War wick bir kostüm mü alsak ya? Şu değil. Hah, bu güzel kostüm aslında. Hadi bakalım. Maç başlasın. Biliyorsunuz bir önceki videoda büyük talihsizlikler yaşamıştık. Hem de çok büyük talihsizlikler. Ben niye videolarda konuşamıyorum ya? Normalde çok okucu bir Türkçem var da videolarda konuşamıyorum.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Ya.
Welcome to Wild Rift.
Aa. Tamam, biz yukarıdayız. Yani alt taraf şu an XP koridoru.
Minions have spawned.
Ben şu ilk yeteneğini çok seviyorum. Ham ham yapıp cam çok cam cam. Evet cam. Ha cam. Can çalıyor ya. Hareket bonusu gidelim. Kulenin altına kaçtı şerefsiz. Uf, o kuleden sayemeseydik alabilirdik. Hadi. Ah cana bak ya.
You have slain an enemy.
Ama ben de aldım. <laughs> Baby. O kuleden hasar yemek sorun oldu. Şunu öncelik verelim. Tamam.
Enemy slain.
Şimdi şöyle gidelim ortada.
Enemy slain.
Çık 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 geldim. Çık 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 çık. Home.
You have slain an enemy.
Şu kamp içinde miydi bunun adı? Bir dakika. Onu bakmam lazım. Aynen öyle. Gidelim şöyle. Merhabalar. Home. Home.
You are on the killing spree.
Her şeyi değiştiriyor ya.
Şey miydi ya bu, atlamalı yetenek miydi? Tamam. Adamı görmedim böyle, yanlışlıkla saldırdım. Onu da kesin lan. Can.
Enemy slain.
Can'a level. Can.
Enemy slain.
İşte bak, millet base'e dönüyor can doldurmak için, ben bot kesiyorum.
Enemy slain.
Adam bende takım sakin. Tamam. Ben suya çıkmam lazım. Of, öyle çıkamadık. Şunu alalım. 900'e de onu alırız. Ben alabiliyor muyum şunu?
Enemy slain.
Şuradan gidelim. Kan peşinde bir açayım. Şurada. Bu yetenek adamların yerlerini gösteriyor bize. Yerde kırmızı kırmızı işaret çıkıyor, görüyorsunuz. Gidiyorum zaten. Yani sevdiğim bir karakter. Aha. Hom. Ulti.
An enemy.
Ultisi atlama, aynen öyle. Hı. Bir can alayım. Gel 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 gel. Hayır.
This champion.
Öldük galiba. Ah.
Been slain.
Kule yüzünden ya. Kule altında bekliyor şerefsizler. Tamam, bu maçı kaybetmeyeceğiz. Bu maçı kazanacağız. Size onun garantisini vereyim. Dağıldık bir tane. Bir dakika düşünüyorum. Kan peşinde gelecek zaten. Bence adamla oynamak daha mantıklı. Ultimiz de olsaydı şimdi aslında ya. Şuradan. Koş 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 koş. İki kişi tamam. İki kişi sandım ya. Hadi. Öl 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 öl. Kule altına kaçmak adamlık mı ya? Lan. İki segen, iki segen. Birini aldım. Lan şerefsiz çalmış ya. Can. Ham ham ham. Sıra sıra can topluyorum ya. Şurada adam var.
Güzel, onu da aldık. Can çekmeyi de fullledim bu arada. Tamam. Şimdi ultimiz de var. Gayet de öndeyiz. Kan peşine gelsin, bir kişinin daha üstüne gidelim. Tamam, ulti. Kaçma işte ya. Kaçmak adamlık mı ya? Ben o kadar malzeme harcayayım, adam kaçsın. Hızlıca şunu kesersek çok iyi olur.
Enemy slain.
Güzel.
Shut down.
Hayır, ölme. Güzel güzel güzel, hadi can çekme, can çekme, can çekme.
Double kill.
Tamam. 8'e 3 gidiyoruz şu an, çok iyi. Yalnız benim hızlı hızlı can çekmem lazım birinden, adamlar gene geldi çünkü.
Ally slain.
Şöyle dikeyim. Hayır, üste dönmeyeceğim hocam. Hay Allah. Hadi birazcık can aldık. Oğuz aldı okluyu. Şurada adam var. Şu adama gideyim.
Engage. Double kill.
Ha, can.
Dragon. Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
Aa bak.
Unstoppable. Enemy turret destroyed.
Vur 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 vur.
Champion.
Aşağıda adam gelmiş. Aşağıya döneceğiz.
Double kill.
Bir can daha çekebilirsem.
Bottom turret is under attack.
Hadi.
Attack this champion.
Tamam.
Perfect.
Aşağı doğru bir gidelim.
Ally slain.
Kulenin altında beklemeyin beyler. Hayır ya. Çok kötü oldu. Ben adamları bir kişi sandım. Üç kişilermiş.
Retreat.
Şimdi şöyle bakacağım bir dakika. 9 9 9 9. Çoğu 9 level, biz 8 level'ız. Level olarak biraz geride kalmışız. Level kasalım. Şimdi koş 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 koş. Hatta kan peşindeyim artık, daha hızlı koşarız.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Boş ver ya şunu.
Perfect.
Şuradan hızlı hızlı level.
Kan peşinde bas.
Ally slain.
Açtım kan peşinde koşuyorum.
The enchanted ensemble on my way.
Koş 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 koş.
Lane.
Yalnız orada iki kişi üç var gibi, aynen öyle. Şunu tek düşüyoruz aslında. Gel gel, kaçma kaçma.
Enemy turret destroyed.
Kaçtı.
Enemy killing spree.
Biz de mi kaçsak ya?
Turret is under attack. Legendary.
Ah.
Slain.
Orada en çoktan bir kişi daha alabilsek çok güzel olurdu.
Legendary. Shut down.
Level olarak baya baya geriye düştük be. Hiç kill de alamadık. 8'e 5. Hayvan gibi level kasmam lazım. Benim şarjım kaç? 17. Görüyorsunuz, size zorluklarla video çekiyorum size. Neye yatıyor? Tamam.
Legendary.
Şu 4000'liği keselim.
Enemy killing spree. Shut down. Enemy slain.
Çat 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 çat.
Double kill. Shut down.
Şunu da keseyim.
Ally slain.
Hadi oğlum. Öyle ama.
Enemy slain. Ally slain.
Güzel. Hayır oğlum, niye teslim oluyoruz? Niye teslim oluyoruz biz şimdi ya? Aşağıdakini keselim mesela şu an. Şurada.
Ally slain. Top turret is under attack. Enemy slain.
Oğlum adama ben vuruyorum, başkasına gidiyor ki kafayı yersin. Tam peşinde hadi.
Enemy slain. Double kill.
Aa, o da benim yalnız. Kan peşinde bir tane daha verelim.
Elemental Dragon is spawning soon. Group up. Next time, run.
Gel lan. Açması çok kötü oldu ya.
Baron Nashor is spawned.
Değil mi?
Enemy champion.
Evet tutam.
Engage. Turret lost.
Hadi be. Niye kesemedim? 8-6. 3 tane killimiz çalındı. 9 diyebiliriz. Ay 9 ne alaka? 9, 10, 11 diyebiliriz bence. 3 killimiz çalındı çünkü. Hadi be oğlum. Baron kesiyorlar.
Enemy turret destroyed.
Sağda adam. Ha, yukarı var.
Attack Baron.
Şu. Şu baronu kessek mi ya? Adam varmış. Çok saçma hocam.
Enemy double kill. Attack
Baronu keseceğiz de adam baronun altında bekliyor.
Enemy slain.
Level olarak gayet geride kaldık bu arada. Hem de fazla geride kaldık. Millet 13 oldu.
Attack the dragon.
Adamın ismi gelmeyi istemem bu arada. Tamam, gelmeyeceğim. Lan. Hı. Doğduk. Hop bir kan peşinde. Hızlı hızlı gidelim. Şuradan.
Attack Baron. Your team has slain the dragon.
Canıyorum, bir adam var burada. Al işte başkası geldi. Hocam bu kadar yardımlaşmayın ya, yardımlaşmak kötü. Oh. Adama dokunuyoruz, 3 kişi birden geliyorlar. Gene öldük. 8-8 oldu lan, 8-2 idi az önce. Gelmeyi istemem, ışınlanıyor.
Ally slain. Enemy slain. Enemy is unstoppable. Enemy turret destroyed.
Hadi hocam. Şu. Ormana gidelim, farm yapalım ya. Vallahi hiç yaratık yok ama bir tane yaratık var mesela. Çat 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 çat.
Öl artık. Kan peşinde de fullledim.
On my way.
Şuradan dönelim. Şurada da hayvan olması lazım. Şunu kır. Hı.
Rampage.
Hadi oğlum.
Slain.
Hadi. Oğlum niye teslim oluyoruz biz? Öndeyiz la. Ah şurada hayvanlar. Hadi.
On my way. Attack Baron.